Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, çalışmalarıma devam ediyorum. Bugün soru ödev kampındayız. Dün koligatif özellikleri anlattık ve size ödev vermiştik. Bugün de bu ödevleri tek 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 yapacağız. İlk dersimiz test 73. Hemen kitabımızı açalım. Sayfa 150 ve 151'i bulalım. Beraber şu sorularımızı tek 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 çözelim istiyorum. Kimyayı fullemek için sorularımızı çözmemiz gerekir. Haydi bakalım, başlıyoruz dersimize. Evet, demiş ki birinci soruda çözeltilerin demiş tanecik derişimine bağlı olan özelliklerini biz koligatif özellikler diyoruz. İşte kaynama noktası yükselmesi gibi, donma noktası alçalması gibi veya işte buhar basıncı düşmesi gibi, ozmotik basınç gibi özelliklerdir bunlar. Peki buna göre acaba burada verilen örneklerden hangileri koligatif özelliklerle ilgilidir diye sormuş. Bakalım şimdi. Şimdi diyor ki kışın buzlu yolların tuzlanması. Evet doğru. Biz eğer buzlu yolları tuzlarsak ne yapar? Onun donma noktasını azaltmış oluruz ve bu durumda onun çözülmesini sağlamış oluyoruz aslında. Yani mesela normalde su sıfırda donarken artık mesela -5'te donuyor. Veya işte buz normalde sıfırda erirken artık mesela -5'te erimiş oluyor. Mesela sıcaklığımız -3 diyelim. Bu durumda ne olur? -3 santigrat derece o buzu eritmeye yeter. O yüzden bu uygun tabii ki. Bak diyor ki uçakların kışın alkolle yıkanması. Evet doğru, bu da var. Yani biz ne yaparız? Normalde oradaki kanatların donmaması için alkolle onu yıkarız ki bu şekilde oradaki suyumuz kolay kolay donmaz. Bu da uygun ve uçak güvenli bir şekilde piste inebilir. Pekala, diyor ki suyun kaynama noktasının yükseklere çıkıldıkça düşmesi. Hayır. Bu neyle bağlı? Bu dış basınca bağlı. Onu söyleyelim, tamam mı? Dış basınç yükselirse kaynama noktası yükselir. Dış basınç azalırsa kaynama noktası azalır. Şimdi biz yükseklere doğru çıkarsak dış basınç az olduğu için de sıvı daha düşük sıcaklıktaki buhar basıncını dış basınca eşitleyebildiği için sıvı kaynar. Yani burada bir derişim yok. Gene saf su mesela kaynama noktasını düşürmüş oluyor. Hani burada içerisinde bir tuz attığımız için böyle bir durum olmuyor aslında. O yüzden bu ifademizi alamıyoruz. Cevap da bu durumda 1-3, yani D seçeneği olur deriz. İkinci sorudayız. Şimdi bak burada ben bir grafik gördüm aslında. Bu grafiği beraber değerlendirelim. Şimdi burada oda koşullarında tuzlu suyumuz varmış normalde. Şimdi normalde bak burada devam ediyorum, devam ediyorum ve bak burada AB bölgesinde bir kırılma var ama CD bölgesinde düzlük var. Şimdi aslında bununla alakalı şunu söyleyeceğim, değil mi? Normalde şu A noktasında madde aslında kaynamaya başlar, değil mi? Kaynar. İşte hem A'da hem B'de hem C'de hem D bölgesinde madde kaynar. Ama bak AC bölgesinde madde kaynarken sıcaklık artıyor. Demek ki burada doymamış bir çözeltiden bahsederiz.
Ama CD bölgesinde sıcaklık değişmediği için orada yüksek bir şekilde buharlaşma olduğu için içindeki tuz miktarı onu doyurmaya yetiyor. O yüzden sıvı kaynarken sıcaklık değişmediği için onun doygun bir çözelti olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla hangisinin derişimi daha fazla olur derseniz aslında CD bölgesindeki derişim AB bölgesinde ya da AC bölgesindeki derişimden daha fazladır. Tabii ki derişim artar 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 ve artık sabitleniyor CD bölgesinde ve bu şekilde CD bölgesi sıcaklığımız değişmiyor. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. AC aralığında çözeltinin derişimi artar. Evet doğru. Bunu söylemiştik. Çünkü doymamış çözelti doymuş hale geliyor. T2 büyüktür 100. Bir kere sıvının 1 atm basınçta, yani suyun 1 atm basınçta kaynama noktası 100 santigrat derece. Ama bakıyorum ki hani T2 santigrat derece madde kaynamış çünkü orada bir kırılma var T2 anında. O yüzden T2 sıcaklığımızın aslında ne olması lazım? 100 artı X. İşte neye bağlı? O içindeki tuz miktarına, derişimine bağlı. Bu da doğru geliyor. Peki çözeltinin demiş D noktasındaki buhar basıncı B noktasından büyük mü? Bir kalsın. Devam edeceğim. D'ye geçeceğim. C ve D noktalarında çözeltinin kütle yüzde derişimleri eşittir. Evet, C ve D noktalarında çözelti artık doygun çözelti olduğu için artık çözeltimizin derişimi eşit oluyor. Bu da doğru gelir. D noktasındaki tuz bölü su oranı A noktasından büyüktür ki D noktasındaki derişim tabii ki A'dan büyük olduğu için de tabii bunu söyleyebiliriz. Tuz bölü su oranı derişimi ifade ediyor. Bu da doğru gelir. Şimdi C bölgesine bakalım arkadaşlar. Şimdi bu C şıkkına bakalım. Şimdi diyor ki çözeltinin D noktasındaki buhar basıncı. Sıvı niye kaynar? Sıvı sahip olduğu buhar basıncı dış basıncı eşitleyebildiği için kaynar. Sonuçta hem A'da hem B'de hem C'de hem D'de bu madde kaynıyor mu? Evet kaynıyor. O yüzden sıvının buhar basıncı her zaman burada dış basıncı eşittir. Biz bu dış basıncı değiştirmediğimize göre aslında D bölgesinde de B bölgesindeki o sıvının dış basıncı değişmediğine göre buhar basınçları birbirlerine eşittir. Çünkü sıvı kaynıyor bu durumda. O yüzden cevap da bu durumda C şıkkıdır deriz yanlış sorduğu için. Geçtim 3. soruma. Şimdi 3. soruda bana 3 tane şekil vermiş görüyoruz ki. Şimdi buna göre diyor acaba bu kaplardaki oluşan çözeltilerin donmaya başlama sıcaklıklarını ilişkilendiriniz, kıyaslayınız demiş. Şimdi bakalım. Şimdi birinde var 100 mililitre su, diğerinde var işte görüyoruz ki 50 mililitre su, ötekinde var 150 mililitre su falan filan. Bu durumda biz ne yapacağız bunların? Su miktarlarını eşitleyelim. Mesela bunlar nerede eşitlenir? Mesela 50'de eşitlenir. O zaman şöyle bir şey yapalım. Mesela birinci kabı düşünelim. Birinci kapta ne var? 100 mililitre saf su var. 100 mililitre saf suda bir şeker atmışız görüyoruz değil mi? Bir tane şeker var görüyoruz. O zaman bu 50 mililitre olsaydı yarım şeker olurdu. 1 bölü 2 şeker diyeceğiz. Tamam, bunu böyle kabul ettik. Peki ikinci kaba bakalım. Zaten ikinci kap 50 mililitrede 2 şeker. Ona hiçbir şey yapmama gerek yok. Üçüncü kaba bakalım. Üçüncü kapta ise 150 mililitrede 3 şekerse evet. O zaman 50 mililitrede ne olur bu durumda? 1 şeker olur. Evet, şimdi bir hacimimiz hep 50 mililitre oldu. Ne kadar şeker çözünürse o birim hacimde o kadar Ne olur? Derişim artar. O zaman bu durumda derişim kıyaslaması yaparsam en derişik çözelti tabii ki 2 nolu çözelti olması lazım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Derişim kıyaslaması yaptığımda tabii ki ne diyeceğim? 2 büyüktür 3, 3 büyüktür 1. Bu durumda derişim artarsa kaynama noktası yükselir ama donma noktası azalır. O zaman ne olur? Donma noktası bunun tam tersi olacak. Yani 1, 3, 2 olmalı. Cevap da B seçeneğidir. Geldik 4'e. 2 tane kabım var gene benim. Bak kaplarda A kabı ve B kabına baktığımda birinde derişik yemek tuzu çözeltisi varmış. Diğerinde seyreltik. Bunların aynı dış basınç altında kaynama ve donma noktaları arasındaki ilişkiyi soruyor. Derişik demek birim hacimde çok fazla çözünen madde demektir. O zaman birim hacimde daha fazla çözünen madde varsa kaynama noktası yükselir. O zaman donma noktası da azalır. Dolayısıyla biz burada kaynama noktalarını kıyasladığımız zaman A büyüktür B deriz. Ama donma noktalarını kıyasladığımız zaman tam tersi B büyüktür A diyeceğiz. Cevap da bu durumda B seçeneği olur deriz. 5'teyiz. Şimdi burada bize aşağıda kütlece yüzde derişimi verilen potasyum nitrat çözeltilerinin aynı ortamda kaynama noktalarının hangisinin daha yüksek olduğunu söylemiş. Şimdi o zaman bak kütlece yüzde derişimi diyoruz. Derişim büyükse kaynama noktası tabii ki fazladır. Bakıyorum işte %15, %10, %7, %5, %1. Hangisi daha fazla? Tabii ki %15 fazla. Kaynama noktası derişim arttıkça artar. Baktığım zaman donma noktası derişim arttıkça azalır. Bize burada kaynama noktasının yüksek olanı sorduğuna göre cevap da bu durumda ne olur? %15'te A seçeneği olur deriz. Geldik 6. sorumuza. Diyor ki şimdi 1 ATM dış basınçta demiş saf suyun ve sulu X çözeltisinin soğuma grafikleri verilmiş. Bak soğuduğunu şöyle anlıyoruz. Sıcaklık böyle aşağı doğru gidiyor. Fark ettiniz mi? Azalıyor. Şimdi bu saf su zaten saf olduğu için görüyorsun ki şu bölgede ne yapıyor? Donuyor ve 0 santigrat derece demek ki saf su için donma noktasıdır diyebiliriz. Pekala ama diğer maddeye bakalım. Diğer madde bir kere sıfırın altında donmuş. Yani 0 eksi x diyeceğiz. Demek ki bu bir çözelti. Çözeltilerin donma noktası azalır diyebiliyorduk. Evet, de grafikte bunu gördük. Ve tabii ki bak burada gene sıcaklık azalmaya devam ediyor ama diğeri gibi değil. Şu bölgede madde donuyor ve belli bir noktadan sonra sabitleniyor. Çözelti doygun hale geliyor. Tekrardan burada demek ki bir şeyler daha var bunun içerisinde. Yine donma noktası azalmaya devam ediyor. Bunu anlayabiliyoruz. Şimdi buna göre sulu çözeltilerin donma noktası saf suyunkinden düşüktür ifadesini biz burada buna ulaşabiliyoruz. Pekala. İlk çözeltinin kaynama noktası saf suyunkinden yüksek midir acaba? Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi bak şöyle bir şey. Evet, normalde içinde katı atarsak katı maddelerin kaynama noktası yükselirken saf suya göre donma noktası azalır. Bunu söyleyebiliriz. Ama ya etil alkolse, bak şimdi etil alkol su noktasındaysa şöyle bir şey olur, tamam mı? Etil alkol su, evet burada donma noktası azalır. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu grafik ulaşılabilir ama etil alkol 78'de kaynar. Ben bu çözeltiyi kaynatırken şöyle bir şey olur. Böyle bir şey olur bak. 78'de önce bir etil alkol kaynardı.
Sonra yüzde saf su kaynardı. Yani burada sıcaklık değişmezdi. Saf suyun kaynama noktası değişmez. O madde uçar giderdi. Saf suyun kaynama noktasına etki yapmazdı. Dolayısıyla aynı saf maddenin kaynama noktası grafiği gibi olmuş oluyordu. O yüzden biz bunu buradan bilemeyiz. Tamam mı? Çünkü içerisinde tuz mu çözündü, katı mı çözündü yoksa sıvı sıvı homojen bir karışım mı bilemiyoruz. Peki demiş ki ilk suda tamamen iyonlara ayrışabilen bir katı. Nereden bileyim? Belki şeker molekülü. Bilemiyorum ki. Şeker molekülü içerisinde alkol var. Bilemiyorum yani. Dolayısıyla hani şeker de donma noktasını düşürür, tuz da düşürür. İyonlarına ayrışacak diye kaynayan böyle bir kayda yok yani. Onu söyleyelim. O yüzden bunu da bilemiyoruz. Hangisine ulaşılabilir dediği için de yalnız bire ulaşabiliyoruz. Çok iyi soru ha. Bunu söyleyelim. Evet, 7'deyiz şimdi. Şimdi burada aşağıdaki tabloda yapısı ve sudaki çözünürlüğü verilen maddelerden eşit mol sayısında demiş alınmış ve alınan maddelerin eşit hacimdeki suyla ayrı ayrı birer karışımlarını burada ben görüyorum. Ve burada şimdi demiş ki işte çay şekeri moleküler çözünür ki biliriz aslında bunu ve çok çözünür. Evet, sodyum klorür iyonik çözünür. Bunu da biliriz çünkü iyonik bağlı bir şey, çok çözünür. Ama gümüş klorür az çözünür, iyonik çözünür mesela baktığında. İyot maddesi moleküler çözünür, çok az çözünür. Kalsiyum klorür de iyoniktir ve çok çözünür. Şimdi diyor ki hangisinin donma noktası en düşüktür? Şimdi bak ne kadar çok çözünürse o kadar donma noktamız azalır. Bir kere aynı madde birer mol demiş. Bak eşit mol demiş. Mesela birer mol gibi düşünebilirsiniz. Farklı maddeler ama eşit mol diye düşünelim mesela bunları. Şimdi burada bir kere moleküler çözünen maddeler var. Mesela C6H12O6 değil mi? Mesela 1 mol madde. 1 mol madde moleküler çözündüğü için C6H12O6. Mesela bu şeker molekülü gene 1 mol verecek. Çünkü 1'e 1. Bir katsayısına bir katsayısı, 1'e 1 katsayısı. Mesela sodyum klorürü düşünelim. Sodyum klorürü de çok çözünüyor. Evet. Ama sodyum iyonlaşarak çözündüğü için sodyum artı ve klor eksi 1 şeklinde yemek tuzumuz. Bu da 1 mol ya. 1 mol olduğu zaman bak 1'e 1 ise bu da 1, bu da 1 moldür. Ama klor bu da 1 moldür. Toplamda 1 mol maddemiz 2 mol madde verir. Peki devam edersek bak burada kalsiyum klorür enteresan. Kalsiyum klorür de tabii ki çok çözünen bir madde ama kalsiyum artı 2 artı 2 tane klor eksi 1 yazıyoruz. Şimdi klor 7A'da, kalsiyum 2A'da, kalsiyum ikisini verecek klorun önüne. Mesela bu da 1 mol ise evet belki 1 mol kalsiyum iyonu verecek ama 2 mol klor vereceğine göre, çünkü 1'e 2 olduğuna göre toplamda 3 mol iyon verecek. Bu durumda ne olur? Daha fazla iyon verdiği için donma noktamız azalır. Burada kimin donma noktası en düşüktür? Tabii ki E şıkkı. Dolayısıyla E şıkkı kalsiyum klorürü yazacağız. Geldik dersimizin son sorusuna, testimizin son sorusundayız. Burada bize bir kap vermiş. Görüyoruz işte içerisinde 200 gram saf su ve 20 gram sodyum klorür var içerisinde. Böyle bir çözeltimiz var. Doymamış çözelti. Diyor ki aynı şartlarda diyor hangisi tek başına uygulanırsa burada çözeltimizin kaynamaya başlama sıcaklığı artar demiş. Ve bir şey daha söylemiş. Uygulanan işlemler sonunda çökme olmamaktadır. Yani katı çökmüyor. Onu söylemek istemiş. Pekala. Suyu buharlaştırırsak su giderse ne olur bir miktar?
Tabii ki derişim artar. Birim hacimdeki katı miktarı artar. Şimdi derişim artarsa bu durumda tabii ki çözeltinin kaynama noktası artar, donma noktası azalır. Ben zaten kaynama noktasını artırmak istiyordum. Evet, bu uygun. Şimdi bir miktar sodyum klorür katısı eklersek ne olur? Doymamış bir çözelti zaten. Sodyum klorür eklersek gene çözünecek. Çözündüğü zaman da derişim artacak, kaynama noktası artacak. Evet, bu da uygun. Ama bir kısmını bir yere boşaltırsak, şimdi bak çözeltinin yarısını bir tarafa dökersen zaten hem su döküyorsun hem de çözünen döküyorsun. Derişim değişmez. Mesela biz bir çayımızı içtiğimiz zaman her yudumda aynı tadı alırız değil mi? Döküyoruz bir yere ama sonuçta aynı tadı alıyorsunuz. Neden? Hem çözücü hem çözünen aynı oranda gittiği için. O yüzden bu derişimi değiştirmez. Derişim değiştirmediği için kaynama noktasına bir etkisi yoktur. Cevap da bu durumda 1 ve 2. Derişim deyince birim hacimde çözünen madde miktarıdır çünkü. Cevap da D şıkkı olur. Bu şekilde bunu işaretledim. Evet, dersim bitti. İnşallah anladınız arkadaşlar. Şimdi ben test 73'ü yaptım ama size hemen test 74 ödevdir. Tamam mı? Bak 2 saatimiz var. 2 saat sonra ben bu videoyu yükleyeceğim. Hemen sayfa 152 ve 153 açalım arkadaşlar. Test 74'ü yapalım ki ben yaparken daha güzel anlarsınız. Yapamadıklarınızı daha iyi anlarsınız. Bak emin olun böyle fullleyeceksiniz zaten. Ne sorarsa sorsun ÖSYM siz fullleyeceksiniz. Bu dersler böyle dersler arkadaşlar. Emin olun bana. Gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.